Merhaba yönetici. Size her gün çok zaman kazandıracak devrim niteliğindeki Seeptrucker uygulamasıyla tanışın. Eğer bir yöneticiyseniz, sürücü kartlarını indirme, suçları analiz etme ve sürücüleri düzeltme sürecinin külfetli bir süreç olduğuna inanıyoruz. Uygulamamız aracılığıyla herhangi bir ihlali aynı gün içinde gerçek zamanlı olarak indiren, analiz eden ve düzelten sürücüdür. Ayrıca yolculuğun kalan süresini hesaplar ve sürücüyle birlikte, bir dakikadan daha kısa bir sürede ve %100 güvenilir bir şekilde bir hizmeti gerçekleştirmek için uygun olup olmadığını görselleştirir. Yol kenarında yapılan bir kontrolde, sürücü ve yönetici herhangi bir suçları olup olmadığını ve ödeme yapmaları ya da kefaletle serbest bırakılmaları gerekip gerekmediğini hemen öğrenirler. Sizce de ilginç değil mi? Web sitemizde daha fazla bilgi edinin ve takografların geleceğinde bize katılın.